Bazen girişimcilerin hayal dünyası beni çok şaşırtıyor. Yani öyle projeler geliyor ki insan kendi kendine ben böyle bir ihtiyaç olduğunu bile farkında değilim diyor. Sıradaki girişimci <laughs> projesi de böyle bir duygu yaratıverdi bende nedense. Çünkü Eren Acar ve Hakan Yılmaz bu yürüyen merdivenlerin korkulukları vardır ya. Oralarda böyle şey oluyormuş, mikroplar oluyormuş. Onların temizlenmesi gerekiyormuş. Bir fikir bulmuşlar. Acayipmiş. İzleyelim.
Merhaba, ben Eren Acar. Kocaeli'den katılıyorum. Kocaeli Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Projemin adı Band Cleaner. Band Cleaner, yürüyen merdivenlerin el tutma bantlarını steril etme projesidir. İnsan sağlığı odaklı projemiz olan Band Cleaner ile biz kazanacağız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne işle meşgulüz?
Kocaeli Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Tamam.
Arkadaşım da hem çalışıyor hem öğrencilik yapıyor Kocaeli Üniversitesi'nde.
Evet.
Titiziz galiba.
Yani elimizden geldiğince evet.
Enteresan bir proje çünkü. Dinliyoruz merakla.
Herkese merhabalar. Projemizin adı Band Cleaner. Band Cleaner, yürüyen merdivenlerin el tutma bantlarını hijyenik ve steril hale getiren bir projedir. Her gün milyonlarca insan AVM'lerde, metrolarda ve havalimanlarında yürüyen merdivenleri kullanıyor ve bunların temizliği en fazla, en iyi ihtimalle günde bir kere temizlik personelleri tarafından yapılıyor. Biz her an temiz olmasını sağlayan ve steril olmasını sağlayan bir ürün geliştirdik. Göstermek gerekirse
Evet, sistemi bir gösterelim nasıl çalışıyor.
aparatımız çok basit ve kolay montajı yapılabilir sisteme sahip. Merdivenin giriş kısmına montajı yapılıyor. Şimdi giriş kısmında yürüyen merdiven dönerken ön temizleme süngeri büyük partiküller varsa bunları absorbe ediyor. Ardından dezenfektan sıvısıyla steril hale gelen yürüyen merdiven bandımız diğer süngerlerle kuru, kuru bir halde olarak tekrar yüzeye çıkıyor. Biz her zaman bindiğimizde temiz bandı dokunuyoruz. İçinde kullandığımız dezenfektan ameliyathanelerde kullanılan bu gereçlerin sterilizasyon solüsyonu. Kolay ve pratik montajı yapılabiliyor. Tekrar açılıp içeriği değiştirilebiliyor. İçerinin haftada bir değişmesi gerekiyor. Kartuşun bir haftalık ömrü var içindeki sıvının ve diğer süngerlerin de temizlik açısından haftada bir değişmesi gerekiyor. Biz gelir modelimizden bahsetmek gerekirse biz bu ürünü hem satıp hem de içeriğini satmayı planlıyoruz. Türkiye'de yaklaşık En az 50 bin tane yürüyen merdiven var. Bu da 100 bin tane bant cleaner'a ihtiyaç olduğunu gösteriyor bize. Bu sayede yürüyen merdivenler artık daha temiz ve herhangi bir bakteri, virüs tarzında bir olumsuzluklardan kurtuluyoruz.
Güvenilir mi bakteri ve diğer temizlikle alakalı dezenfekte etmesine güvenilebilir bir ürün mü?
Yani içindeki kullandığımız dezenfektan sıvısı yaklaşık 5 saniyede mikropları, mantar, grip virüsü, bu AIDS virüsü, bu H1N1 geçtiğimiz senelerde çıktı, domuz gribi ve kuş gribi. Bunların hepsini öldürücü veya inaktive edici özelliğe sahip.
Biraz daha sayarsanız kimse elini banda koymayacak artık.
Yani
<laughs> AIDS
Zaten
olabilecek şey.
virüsü bile o.
evet yani koymamak lazım.
Ya da koymamak lazım.
Hepimiz merdivenin başına geldiğinde böyle bir tereddüt hissediyoruz. Tutmak mecburiyetinde kalınca da tutuyoruz tabii. Ben anlamadım yani nasıl sürekli orada takılı kalıp dönüp gelip
Tabii.
Bu bant dönüyor, o duruyor.
Böyle monte ediyorlar. Bu bant hareketli olduğu
Yürüyen
sürekli.
için içinden geçiyor. Sürekli kendini temizliyor.
her zaman dönüyor. Biz ilk tuttuk. Atıyorum yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıktık.
Test ettiniz mi bunu? Hiç kullandınız mı?
Hayır, test etmedik henüz. Bu proje aşamasında henüz. Yani
Bence bir yerde bir denemek lazım.
Bir yürüyen merdivene taktınız mı? Yani bu sistem yürüyen merdivenin şu andaki mekanizmalarına uyarlı hale gelebilecek mi?
hayır ama
Bir defa başından söyleyeyim, çok doğru bir fikir.
tabii bu
Kesinlikle bütün merdivenlere takılması gereken bir aparat, şahsi
evet.
Evet, çok
kanaatim. Yani
Kesinlikle evet, aynı
doğru.
hepimizi irite eden bir sistem o elimizi oraya tutmak.
fikirdeyim.
Sadece ve sadece inceleyip bu zorunlu hale bile getirilebilecek bir sistem bence. Bütün yürüyen merdiven. Bunu devam edin bu fikrinizi. Asansörlerdeki düğmeler, tuvaletlerdeki kapılar, yani genel kullanım amaçlı olan her yere sistematik bir temizleme sistemi düşünmeye çalışın ama bu şahsi kanaatim çok genius bir fikir, yani iyi bir fikir.
Hı. Evet. Genelde AVM'lerde bir bez tutuyorlar.
Kesinlikle. Evet.
Merdiven döndükçe temizlendiği düşünülüyor.
Bunu nereye düşündünüz? Çıkış noktasına mı, başlangıç noktasına mı?
İlk giriş noktasına. Çıkış noktasında bant herhangi bir temizlenme sistemi yok içerisinde.
Yani zaten
Birkaç tane milin arasından geçiyor. Hatta daha da mikrobik bir ortam var içeride.
yani önemli olan bantın insanla temas edecek yer noktadan başlangıç noktasında temiz olması. Evet. En sonuna da koyabilirsin çünkü aşağıda bir yere değmeden geliyor ama bunu nereye yerleşeceğine iyi gidip bir merdiven firmasıyla görüşerek veya bir denemekte fayda var ama çok ben şahsi kanaatim çok doğru fikir.
Denemek lazım.
Mevcut kullanılan yürüyen merdivenlere bu aparatı monte edecek bir yer tespit ettiniz mi?
Tabii ilk giriş kısmına
Ya böyle mi görünecek yoksa görünmeyen bir yere mi konulacak bu?
görünmesi gerekiyor.
Bence aşağıda da bir yerde olabilir.
İçeride bir yerde.
Haftalık değişmesi gerektiği için.
Yani aslında geliştirilebilir ama görünmesinde bir mahsur yok.
Evet.
Aslında güven verici bir unsur.
Fikir önemli. Dediği gibi yani bir yere bağlamak lazım.
Evet. Evet.
Yani bunun görürsek onun temiz olduğunu bilip
O 50 bin merdiven olan tesise satmak için fiyatlar makul seviyelerde olacak mı?
Yani iki çeşit aslında düşünüyoruz. Ya ürünü satabiliriz ya da ürünü ücretsiz takıp herhangi bir sözleşmeyle içeriğinin satışını yapabiliriz. İçeriğinin satışı daha
Mesela aylık maliyeti ne olur? Haftada bir değiştireceğinizde o kartuşların aylık maliyeti ne olur?
40 tane, yani 20 tane yürüyen merdivenin olduğu bir AVM'yi düşünürsek haftalık aylık içerik değişimi yaklaşık 2100 liraya geliyor.
Ayda 2000 lirayla o temizliği sağlayacak AVM değil mi?
Bir AVM'nin, evet.
Yani biraz yüksek de söyledi zaten. 200 liraya bile döner.
Ya aslında yani.
Yani neticede deterjan, yani deterjan
Evet.
Tabii.
%80'i su. Biz bulaşık makinesi yapıyoruz. Yani deterjancıların fiyatlarına da bakıyoruz satarlarken. Yani onun kaldırılabilir tarafları var. Yani maliyeti düşük bir iş. Önemli olan kullanılmasını.
Sizin makineler su tasarruflu, elektrik tasarruflu, AA plus.
Evet.
Arkadaşlar da plus değil o yüzden. Oraya gelince o da <laughs>
Evet.
Evet.
inecek.
Evet.
Evet.
Yani bence uygun bir ürün olabilir.
Evet.
Güzel bir fikir. Tebrik ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Evet.
Ama devam edin.
Yolunuz açık olsun.
Başka konulara da.
Orada sadece bir soru sormak istiyorum. O da Haluk Bey'in sorusuna ek. İşte dediniz 50 bin tane yürüyen merdiven var. Muhtemelen de o biraz daha böyle monopoli gibidir. 4-5 firma vardır yabancı o sektörü kontrol eden.
Evet.
Hep baktınız mı bu bantlar aynı genişlikte mi? Yani bu bir aparat 4-5 tane farklı merdiven markasına da aynı rahatlıkla takılabilir mi? Nedir o orada şey araştırma sonuçları?
Ben inceledim, 4 tane, 5, 4 ya da 5 firma var Türkiye'de. Bu işin büyük
Ha, doğru tahmin etmişim yani. Hı.
Bir tane Türk markası var, ona gitsen önce.
pastasını yiyen.
Tamam.
Ha, evet. Yani genişlikleri değişiyor.
Gaziantep'te. Gaziantep.
Şeyler mi?
8 santim olan var, bir de 7 santim olan var ama çok çok fazla fark yok. Bizim ürünümüz hepsine, yani ölçülerimize göre ve baktık incelediklerimize göre hepsine kolayca montajı yapılabiliyor. Yani yapılmasa bile iki farklı ürünle.
Çünkü bir de genişliği, yani en geniş boy yapabilirsiniz. 9 santim yapın, istediğiniz yere takın ama önemli olan buradaki zaten yükseklik boyu, o da hemen hemen standart gibi
Evet.
Hı hı.
duruyor. Çünkü yükseklik önemli, baskı yapacağı yer orası.
Bir de dünyanın başka ülkelerindeki yürüyen merdivenlerde böyle bir şey var mı?
Evet.
Onlar ne yapıyorlar?
Şu an destek, yani patent destek sponsorumuzla görüştük.
Patentini aldın mı ya?
Programın destek sponsoruyla. Araştırdık. Yani herhangi bir Türkiye, dünyada bunun yani kullanılabilir bir örneği yok. Patent aşamasında da şu an araştırılıyor.
Hı hı.
Biz internette de araştırdık. Herhangi bir böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Araştırmalı patente müracaat ettiniz değil mi?
Yani şu an evet başladık.
Evet.
O önemli.
Evet.
Hı hı.
Tebrikler.
Peki, teşekkür ediyor.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla Kırmızı Oda'ya uğurluyoruz sizi.